Hastalığımız lipodem, lenfödem, bacağınız şiş, kesinlikle olmayan tek şey varis. Tamam. Şimdi lipodem ne? Lipodem. Lipodem şu. Sağ ve sol bacağınızı tutar. Her iki bacağı tutar. Cildin altında kılcal damarlar bozuk olduğu için bir dolaşım sorunudur. Ve bu yüzden yağlar birikir ve yağlar emilmez geri. O nedenle ne yaparsan yap. İstiyorsan 6 ay boyunca hiç durmadan koş. İstiyorsan 6 ay boyunca hiç yemek yeme. Vücudun her tarafı incelir. Şu kolun şu tarafı, şuralar ve bacaklarda neredeyse 1 santim incelme olmaz. Hastalık bu. Tekrar hastalığı anlatıyorum. Sağ bacağın dedik ve sol bacağın aynıdır. Sağ bacağınızı çizeyim. Bu sizin sağ bacağınız olsun. Bu çizimle de çok dalga geçiyor herkes. Bir sürü ameliyat yapıyorsun da bir bacak çizmeyi öğrenemedin diye. Şimdi bacağımız bu. Sağ bacak. Şurası kasık. Şurası diz. Şunlar parmaklar. Şu da içerideki topuk. Tamam. Şimdi burada hemen cildi bir anlatıyorum size. Cildimiz bu. Cildimiz bu. Cildi büyüttük. Bu bir kıl. Tamam mı? Bu bir kıl. Şöyle yapayım da tam görünsün. Şu bir kıl. Cildi büyüttük. Bu cildin yüzeyi. Yani bacakta dokunduğumuz yer burası. Hemen cildin altında kılcal damarlar var. Gördünüz mü? Bu kılcal damarların çıktığı yerleri görüyor musunuz? Ve çıktığı yerlerin arasında bal peteği gibi yağ dokusu var. Yani damar, yağ, damar, yağ, damar, yağ. Yani cildin altında damarlarla yağlar birbiriyle bir ilişkide. Neymiş bu ilişki bakalım. Şimdi oradaki o gördüğünüz damarcıkları buraya koydum. Bu damarların bir sürü görevi var. İşte o cilde hayat veriyor, oraya bacağı besliyor falan ama bir ikinci görevi de şu. Siz mesela bir gün boyunca sporunuzu yaptınız. Ondan sonra ne yaptık? Yemeğimizi yedik, sporumuzu yaptık. Ne yapacağız şimdi? Gece uyuyoruz. Beyin bir değerlendirme yapıyor. Bir artı eksi. Ne kadar kalori aldım? Ne kadar verdim? Aldıklarım fazlaysa elimizde fazla bir kalori var demektir. Bu ne yapacak? Bu kaloriyi atmaz. Ne yapacak? Bu damarlara emir veriyor. Yanında bal peteği gibi yağ dokusu vardı ya. Oraya diyor depola. Yarın ben senden bunu geri isterim. Ona göre diyor. Tamam diyor abi, gönder. Gönderiyor. Ne yapıyor bu? Güzel güzel depoluyor. Bütün vücutta böyle ama yalnızca bacakta değil. Evet, çok güzel. Biz ne oldu? Şişmanladık.
Milimetrik ama çok ince. Yani hani büyürken insan hissetmez ya boynun attığını. Bu da öyledir. Şişmanlamayı da hissetmezsin. Ama 3 ay sonra bir bakarsın, aa ben kilo almışım. O nedenle hissetmiyorsun. Bugün böyle geçti. Bir gün sonra diyorsun ki abi ben diyor çok yemek yedim akşam. Dün baklava yemişim falan. Ne yapayım? Bugün çok spor yapayım. Az yiyeyim. O da güzel. Gece oluyor. Tekrar değerlendiriyor seni beynin. Az yemişsin bugün. Çok enerji harcamışsın. Enerjiye ihtiyacımız var. Yarın spor yapacağız. Vücut çalışacak. Bazal metabolizma var. O zaman o damara diyor ki şu damarlara, ben sana dün borç vermiştim ya, evet onlardan biraz bana geri ver diyor. Peki abi diyor. Bunlar bu sefer geri emmeye başlıyorlar. Geri emdikleri zaman ne oluyor? Bu sefer inceliyorsun. Ama hep düz bir şekilde. Yani düz bir şekilde bacağın genişliyor, azalıyor. Tamam. Vücut hep böyle. Fakat öyle bir an geliyor ki özellikle bu bayan kadınlık hormonlarında bir değişiklik oluyor. Ne olabilir? Gebelik. Ne olabilir? Düşük. Ne olabilir? Yoğun stres. Ne olabilir? Menopoza girme. Ne olabilir? İlk adet. Veya bunların hepsinin bir ikisinin birleşimi olabilir. Ve ne olacak? Buradaki o kılcal damarlar var ya, onların radarları bozuluyor. Şunlarda bozukluk oluyor. Ne oluyor peki? Artık bunu emmek imkansız hale geliyor. Artık bu yağ görmüyor bu. Görmeyince burada artık emilmeyen bir yağ kalıyor. Ama yanındaki damar çalışıyor, bu emiyor. Yanındaki çalışmıyor, kalıyor. Çalışıyor, emiyor, çalışmıyor, kalıyor derken o dümdüz güzelim bacak kilolu da olsa artık portakal kabuğu gibi yumru yumru bir hale dönüşüyor. Selülit vardır ya mankenlerde. Onun 10 misli ilerisini düşün. Ve işte biz bu tabloya ne diyoruz? Ağrılı ya da acılı, etin acı burada. Yağlanma sendromu. Diğer ismi ne? Lipoödem. Peki burada ağrı vardır, acı vardır. Dokunduğun zaman acır. Halbuki yağ dokunduğun zaman acımaz. Acıyan nedir? Altındaki bozuk olan damarların sinirlere yaptığı sıkıntıdır. Kendinden morarma vardır. Niye? Damarlar bozuktur. Peki o zaman lipodemde bizim kaç tane derdimiz var? İki derdimiz. Bir, burada biriken yağlar. İki, burada bozuk olan damarlar. Tamam. Yağların bozukluğunu nasıl düzelteceğiz? Bacaklar kalın.
Moralimiz de bozuluyor, psikolojimiz de bozuk. Vücut hiçbir şeyi hızlı alıp hızlı vermez. Yani ben bacağımdan şöyle bir 10 kilo vereyim, hızlıca bir ayda bir 20 kilo aldırayım diyemezsin. Bunu dediğin tek şart ameliyattır. Tek şart. Plastik cerrahlarımızın yaptığı liposakşın ameliyatları. Bir sürü çeşidi var. Ne yaparlar? Girerler buradan. Buradaki yağları temizlerler. İçeriği lazerlerle su gibi yaparlar. Sonra cildi yapıştırırlar. Bacağından 10-15 kilo alırlar. İki bacağından toplam zayıflamış olursun. Doğru bir uygulama mıdır? Vücut için doğru bir uygulama değildir. Çünkü yıllarca biriktirdiği şeyi sen 15 dakikada gittin ya da 1-2 saatte gittin, yağları aldın. O zaman ne yapacak? Damarlarda hala bozuk olduğu için en ufak aldığın şeyi biriktirecek. Bu sefer daha kargacık burgacık biriktirecek. O zaman biz liposakşın veya olsan da olmasan da damarları tedavi etmemiz gerekir demektir. Damarların tedavisinde de size şimdi anlatacağız. İşlemler yapacağız. Bu işlemlerde yaklaşık 1,5 saat sürecek ve yaklaşık 1-2 haftalık iş. Ve ağrıların yok olacak. Bacak biraz daha şekillenecek. Ama istediğin gibi o ip ince bacağın olmayacak. O ne zaman olacak hocam? O suyunu içeceksin, diyetini yapacaksın, egzersizini yapacaksın ve diyelim 10 senede aldığın kiloyu 3-4 senede vereceksin. Ki hem kalıcı hem şekilli olsun. Lipodem bu. Tamam mı? Lenfödem ne? Lenfödem de şu. Bacağımızda milyarlarca hücre var. Gözle görülmüyor. İşte ben sana gözle görülür şekilde çizdim. Bu hücreler de bizim gibi canlı. Beslenmesi lazım. Nasıl besleniyor? Kandan oksijen alıyor, şeker alıyor. Aldığı zaman bizim gibi enerji üretiyor. Her besin alan organizma ne yapar? Bir posa çıkarır, bir dışkı çıkarır. Bu da çıkaracak mı? Çıkaracak. Nereye? Hücrelerin arasına. Bizim gibi popodan çıkmıyor. Hücrelerin arasında sıvı var demek ki. Evet var. Lenf sıvısı. Bu lenf sıvısı artar mı? Artar çünkü hücre devamlı yaşadığı için devamlı sıvı çıkarır. O zaman herkesin bacağı kocaman olması lazım. Niye olmuyor? Demek ki bunu boşaltan bir sistem var. Nedir o? Lenf damarı. Bu da kapaklı bir damar. İçinde beyaz kan denilen lenf sıvısını taşıyor ve kasıktaki lenf bezlerine dökülüyor. Lenf bezlerinden de vücuda gidiyor. Yani ne kadar üretildiyse o kadar tüketildiği için bacak şişmiyor. Ama sende lipodem olduğu için bu damar cildin altından geçerken o senin yağların buna da baskı yapıyor. Baskı yapınca daralıyor bu. Daralınca sıvı aşağıda birikmeye başlıyor. O yüzden sende buradaki sıvı artıyor ve lenf ödem de oluşuyor. Yani senin hem lipodemin hem de bundan dolayı olan lenf ödemin var.
Lipodemi biz çözdüğümüz zaman lenfödem de kendiliğinden azalacaktır. Soru var mı hocam?
Bu sadece bacaklar ve kollar için mi geçerli? Mesela benim karın bölgemde de hassasiyet ve şey var.
Lenfödem mi?
Ya orada o bölgede de mesela bir şeyler kaldı. O da atamıyorum yani.
Şimdi lenfödem dokunun olduğu her yerde var. Lipodem kol ve bacakları ilgilendirir. Yağlanma vücudun her yerinde var. Anlatabildim mi? Yani sonuçta sen lipodemin bacağında var diye zayıf da diyemezsin. Sonuçta lipodem, klasik lipodem hastası şöyledir. Üst taraf hep ipince ki sen öyle değilsin. Şuradan bir şişmanlık, bacaklar boru gibi aşağıya şiş. Yani üst tarafınla alt tarafın farklı kişiye ait gibi olur. Klasik lipodemde. Şişmanlık artı lipodemde ise üst tarafın şişman, bacaklarda şişman, bir de dolaşım bozukluğu var lipodem. Anlatabildim mi? Yani her şeyi lipodeme bağlayamazsın. Kilon da var. Ama bazı şöyle hastalar var. Efendim bize kilo var dediler. Evet. Biz doktora gittik. Güzel. Bana dediler ki mide ameliyatı ol, tüp mide ameliyatı ol veya gastrik bypass ol. Oldum. Her tarafımdan kilo kaybettim. Bacaklarım yine incelmedi. İşte o lipodem. Lipodem varsa bacaklarında mide ameliyatı olsan da onlar geçmez. Niye? Damarlar, radarları, yağları tanımıyor. Sen ne yaparsan yap. O yağı görmüyor. İşte o damarı göstermeye uğraşıyoruz.
Hangi yöntem uygulanıyor?
Onları anlatacağız şimdi. Onları anlatacağız, uzun çünkü. Ama her geldiğinde 1,5 saat buradasın. Ve yaklaşık 1-2 hafta geleceğim.
Anladım. Anladım.
Tamam.
Tamam. Oranlarım arttı gitti.
Şimdi soru çok güzel. Bir kere mide ameliyatı, inceltme ameliyatları yani obezite ameliyatları lipodemi çözmez.
Evet.
Kesin.
Evet.
Yine bacak şiş kalır. Vücut incelir ama bacak yine şiş kalır, bu bir. İkinci soruna cevap veriyorum. İkinci soru da şu. Soğuk lipoliz yaptın. Soğuk lipoliz de lipodemi çözmez. Çünkü dolaşımı daha çok bozar. Benim lipodemde hep anlattığım şey şişmanlık değil. Yağ değil. Yağı yapan damar bozukluğu. Sen lipolizi buraya yaptığın zaman zaten soğuk bir uygulama yapacaksın. Senin bu damarların soğukta zaten daha çok bozulacak. O yüzden soğuk lipoliz,
Buralara birikti zaten. Kollarıma, karnıma birikti.
işte soğuk lipoliz daha çok bozar. O yüzden lipodem tanısı konulduğu zaman lipodem tedavisi veya işte plastik cerrahımızın yapacağı lipodem ameliyatlarından biri.
Evet.
Ama onlar da vücuda fizyolojik değildir. Yani vücut onu çok kabul etmez. Yani düşünsene sen aylarca bir depon var, biriktiriyorsun, biriktiriyorsun, biriktiriyorsun. Hırsızın birisi geliyor gece bütün hepsini alıyor gidiyor. Hayatta bağdaşıyor mu bu? Bağdaşmıyor. Vücut da öyle düşün. Bunları depoluyor. Yarın kullanacağım diye. Sen alıyorsun onu akşam. O yüzden sıkıntı var.